Oğlum bu ne lan? Bıçak var burada. Sen mi koydun bıçağı buraya?
Ha?
Bıçağı buraya sen koydun.
Ne bıçağı?
Bıçak var burada.
Ay gittim yalan.
Burada.
Şu olduğu kesin de işte ne olduğunu bilmiyorum.
Ha paydos ettik. Ne oldu?
Demiri nasıl çıkacağız bu yana?
Bu demir çıkıyor, ayrılıyor. Ayrılıyor da. İlk önce sen döneceksin abi, öyle gideceksin. Ben de peşinden geleceğim. Git.
Makine bunu çekmeyecek.
Kesmem oranı. Mıydı neydi ya? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç. Otuz, aynen kırk taneymiş. iki yüz tane keseceğim.
Demir girdi ama.
Eline demir mi girdi?
Sorun.
Nasıl soktun?
Demiri çabaklı bırakmışsın.
Değil mi? Ben yapmışımdır ama.
Şey kestin oğlum bunları.
Ben kestim, ben ne bileyim çapaklı kalacak. Sık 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 sık. Hareket etmesin. Oh. altmışa yirmi beşti değil mi o?
Ha, altı, yirmi beş.
altmış, yüz yirmi, yüz yetmiş, yüz seksen beş. yüz seksen beş. Lan yüz seksen dörtmüş lan. Tüh, bir santim kaçırdık.
iki, dört, altı, yedi. Kes daha. Allah Allah. yirmi bir, yirmi bir, otuz üç, beş, on iki daha. elli yedi, yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz dokuz. dokuz tane fazla kestim. İçinde yamuk mamuk çıkar diye. Demir bitti.
Yardım lazım mı? Yardım lazım mı? <laughs> Ben nereden bileyim son premium olduğunu abi, çalışıyorum ya. Tarafa mı geçeceksin, gel. Bu ne lan? Pis, pis, pis. Hamile misin lan sen? Tamam git git, bir şey demedim, git. Tamam şaka yaptım oğlum, git. Sen şaka yaptım şaka, tamam git. Size de hemen pis pislenmeye gelmiyor. Ha oğlum vallahi yemem hemen şey yok la. Olsa vallahi verirdim.
Oğlum bakma bana öyle kırgın kırgın.
Oğlum bu kadar. Bu kadar gittiğine emin misin ya? Bunu saydın mı?
Sayarak kestim. Ama bu etre şeydi ya. Kaçtı? Bunu fiş çıkartmaya gelme, hemen patlayan. Abi o etreyi yanlış hatırlamıyorsam ben ee, altı yüz elli mi yedi yüz mü neydi? Bu ne etresi? Kiriş etresi değil mi?
He.
altı yüz elli mi yedi yüz elli mi neydi?
Niye dokuz yüz tane yaptık ya?
Sen dedin dokuz tane yap diye.
E dokuz yüz tane değil o.
Ha. Bilmiyorum. E, yukarıda kıyamet kopuyor.
Adam abiye bağırır mı lan?
Oo öyle deme.
Allah çarpar lan, adam abiye bağırır mı?
Devir çok değişti. Artık kardeş abiyi bıçaklıyor.
Sen yaptın mı kardeşim?
Yok.
Yapmak üzere.
Ay, demir şimdi bitti. Şimdi yapacağım.
Hadi avru bitirin de şu malzemeyi alak da ete çekecek yerim kalmadı. Bunları nasıl koymuşum ayağın dibine? Bunu sen yaptın değil mi? Ulan ha buraya koysan da ha engel olmasın Allah.
E, şuraya koysam fark etmezdi ki.
Oğlum bu ne lan, bıçak var burada. Sen mi koydun bıçağı buraya?
Ha?
Bıçağı buraya sen koydun.
Ne bıçağı?
Bıçak var burada.
Ay gittim yalan.
Burada.
O bıçağı arıyordum biliyor musun?
Ne?
<laughs> Dur oğlum gıdıklanıyor. O bıçağı arıyordum aslında.
Ha şuraya koyayım. Emanet.
Fatih'e düş peşine.
Ha?
Fatih'in düş peşine. Allah deler.
Abi bu demir bitti. Şimdi sekizlik çekmem lazım veya
Perde demir bitti lan.
perde, kolon hepsi bitti.
Tamam sen bir çay yap. Sekizi kaybet. Ben bıçağı bana ver de. Ben akşam Poyraz'ı bıçaklayayım.
Ha orada. Ha orada bıçak. Oğlum su yok.